Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hoş geldiniz. Taktiklerle Türkçe'deyiz. 2026 TYT ve KPSS kampı yapmaya karar verdim ve bunun ayrıntılarını sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Yorumlarda arkadaşlarımdan gördüm, TYT kampı isteyen var, KPSS kampı isteyenler var. Zaten yapacaktım. Arkadaşlar ALES, DGS ve AGS için de bir çalışma hazırlayacağım, merak etmeyin. O da gelecek zaman içerisinde. Fakat şunu söylemeliyim ki TYT ve KPSS'yi ayrı ayrı yapmayı düşünüyordum ama sanırım bir bütün olarak yapmaya karar vermemin nedeni kapsamlarının benzer olmasıydı. KPSS'de Türkçeden ayıran sadece bir sözelmantık bölümümüz var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi. Bunun dışında konu dağılımları benzer şekilde. Arkadaşlar her ne kadar soru sayıları farklı olsa da konu içerikleri aynı olduğu için böyle bir çalışmayı ortaklaşa yapmaya karar verdiğimi belirtmek isterim. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu noktada tabii ki çok değerli çalışmalar olacak, çalışmalarımız olacak. Bilginiz olsun ki ben biraz böyle detaycı bir adamımdır. Ayrıntılara böyle biraz kafa yorarım. Dilin o gizemli noktalarını, anlamı etkileyen gizemli noktaları üzerinde durmayı severim ve sizlerle de bunları paylaşacağım. İnanın zaten ÖSYM de bu farkındalığı istiyor ve ben de sizlerde bu farkındalığı yaratabilmek için elimden geleni yapacağım, bilginiz olsun, tamam mı? Tabii belli bir sıra halinde olmamız lazım. Belli bir düzen halinde anlatacağım ve bu düzen arkadaşlar günlük dersler şeklinde olmayacak, bilginiz olsun. Evet, ilerleyen haftalarda sanki sizin bu dersleri peş peşe izleme şansınız olacak. Bu farklı bir konu ama başlangıç olarak bilginiz olsun ki her hafta bir üniteyi tamamlayacak şekilde arkadaşlar sizlerle paylaşım yapacağım. Tamam mı dostlar? O ünite içerisinde eğer uzun bir ünite ise de bölüm bölüm paylaşımlar yapacağım ve hiç merak etmeyin, her dersimin sonunda çeşitli talimatlar vereceğim size ve sizlerden sadece o talimatlarıma uymanızı isteyeceğim. Neden? Bugün öğrendiğiniz bilgiyi arkadaşlar sınav tarihine taşımanız gerekiyor, öyle değil mi? Bugünden ibaret değil. Dolayısıyla da bunu sürdürebilmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. O halde isterseniz hangi konu hangi sırayla anlatılacak biraz bunlardan söz edeyim. Arkadaşlar yazım kurallarıyla başlıyorum. Çok değerli. Çünkü TYT'de 2, KPSS'de 1 soru geliyor. Hemen ardından soru çalışmasını da tamamladıktan sonra noktalama işaretleriyle çalışacağım. Yine konu anlatımımı yapacağım, soru çalışmasını yapacağım, bitireceğim ve yönlendirmeler yapacağım. Tamam mı? Yani çalışmalarım sadece konu üzerinden değil, aynı zamanda soru da kapsayacak, bilginiz olsun. Arkadaşlar bunu tamamladıktan sonra bu arada noktalama işaretlerinden de bildiğiniz gibi TYT'de 2 soru geliyor ve KPSS'de bir soruyla karşılaşıyoruz. Hemen arkasından bir sorunun, genellikle bir sorunun geldiği ses bilgisi başlığıyla devam edeceğiz ve burada arkadaşlar dil bilgisine birazcık bir virgül koyacağız.
Ardından sıkı bir arkadaşlar anlam bilgisi çalışacağız. Ne yapacağız? Sözcükte anlam, hemen ardından cümlede anlam ki benim için inanılmaz önemli ve ardından da paragraf çalışacağız. Paragrafı da soru stili soru stili çalışacağız. Bilginiz olsun. Tamam. Kanalımda paragraf nasıl fullenir başlıklı bir oynatma listesi var. Orada yapmış olduğum çalışmalara benzer çalışmalar olacak ama biraz daha kapsamlı olabilir ve farklı sorular üzerinde önemli çalışmalar olacak sevgili dostlar. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. ÖSYM standartlarının dışında hiçbir şey bulamazsınız. Ben de bilginiz olsun, tamam mı? Çünkü size sınavda arkadaşlar sorularınızı ben sormayacağım. Başka bir yayın evinin yazarları da sormayacak. Bu platformda yer alan diğer meslektaşlarım da sormayacak arkadaşlar. Sınav komisyonu var, komisyon soracak, öyle değil mi? Bu nedenle bizim için önemli olan ÖSYM'nin standartlarıdır, Milli Eğitim Bakanlığı'nın standartlarıdır arkadaşlar ve biz bu standartlar dahilinde çalışacağız. Bilginiz olsun, ben hep bunu yaparım. Bu arada hocam buradaki anlam bilgisinin peş peşe gelmesi bizi baymaz mı? Hayır, baymayacak. Çünkü sizi bayacak bir hamle yapmayacağım. Doğrudan doğruya soru stilleri üzerinde çalıştıracağım. Ama cümlede anlamda bir konu çalışması yapmam lazım. Çok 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 değerli. Bence çok iyi bildiniz zannettiniz ama yanlış bildiğiniz pek çok şey öğreteceğim size burada. Bilginiz olsun. Bu kadar da iddialıyım arkadaşlar. Bu çalışmayı yaptıktan sonra TYT'nin %90'ını, KPSS'nin de %90'ını cebe atacağız. Yani Türkçe testlerinin %90'larını cebe atmış olacağız. Geriye kalan bazı dilbilgisi konularımız var ki arkadaşlar sözcük türleri ünitesi görmüş olduğunuz ünitem inanılmaz değerli, çok kritik, sizin gerçekten sıralamanızı belirleyecek olan bir çalışma olacak ve hemen şunu belirtmek isterim ki bütün bir Türkçenin en kapsamlı ve en uzun konusudur arkadaşlar. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem, fiil, tamlamalar, fiilde çatı ve fiilimsi konularını kapsayacak şekilde anlatacağım. Benim tarzım böyle olacak. Bitirdikten sonra yapı bilgisiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yapı bilgisi kök, gövde, gövdeden türemiş sözcük, yapım eki, çekim eki, basit türemiş bileşik sözcükler gibi. Ardından cümlenin ögeleri, özne, yüklem, nesne, tümleç gibi. Ardından cümle türleri ünitesiyle sonlandıracağız. Tamam mı dostlar? Peki, şimdi sözelmantık KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarım için bir alt madde. Hemen şimdiden çalışmaya bile başlayabilirsiniz. Nereden? Kanalımdaki oynatma listelerinde yer alan sözelmantık nasıl fullenir başlıklı oynatma listemi hemen birinci bölümü itibariyle izlemeye başlayın.
Oradaki talimatlarımı lütfen yerine getirin arkadaşlar. Çok değerli çünkü. Bitirdiğiniz zaman yine kanalımda sözelmantık başlıklı başka bir oynatma listesi var. Oradan çıkmış sınav sorularının benzerlerinden hareketle hamleler yapmaya devam edin ve onu da tamamladıktan sonra bir sözelmantık soru bankası mı istiyorsunuz ve ÖSYM standartlarında mı olsun istiyorsunuz? O zaman kanalımdaki sözelmantık botoksuna gidiyorsunuz ki katıl üyelerine özeldir. Bir nevi soru bankası özelliği taşımaktadır. Yeni yeni sorular daima eklenmektedir arkadaşlar. Böylece soru çözümlerine de sorularına da ulaşabileceğiniz güzel bir çalışma sizi bekliyor. Hemen dediklerimi yapmaya başlayın sevgili dostlar. Tüm bunlar yanı sıra bizi destekleyecek bazı çalışmalarım var yine kanalımda. Oynatma listelerimi iyi inceleyin. Orada karma dilbilgisi soru çözümü dediğimiz bir bölümümüz var arkadaşlar. Dil bilgisinde o kadar farklı bilgilerin içerisinde ayrımlaştırma isteyen, kendisini çok daha iyi hale getirmek isteyen ya da öğrendiklerini uygulamak isteyen arkadaşlarımın adresi. Bu arada bilginiz olsun, sorularıma güvenirim. Çok kaliteli sorulardır, sağlam sorulardır sevgili dostlar. Aklınızda olsun, tamam mı? Sadece ÖSYM'nin değiştirdiği bir iki tane kelime var. Zaten oynatma listesinde kelime güncellemesi diye bir bölüm olacak arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun yaptığı değişikliklerle ilgili 2024 Temmuz değişikliğiyle ilgili. Orada da zaten ayrımını güzelce yakalayacaksınız. Ama merak etmeyin, ben zaten sözcük türleri ünitesini anlatırken de size bu uyarıları yapacağım. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bir de şarkılarla öğren dediğimiz bir bölümümüz var. Benim çok keyif aldığım bir yer. Dilbilgisi ve anlam çalışmaları yapıyoruz. Nereden? Şarkı sözleri üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Çok kıymetli bestekarlarımızın ya da söz yazarlarımızın oluşturmuş olduğu o güzel sözlerden hareketle değerli dilbilgisi ve anlam bilgisi çalışmaları yapıyoruz. Peki arkadaşlar, bunu yaparken ders notlarına ihtiyacımız var değil mi? Bu ders notlarına nereden ulaşacağız? Arkadaşlar ders notlarımız, unutmayın ki her videonun altındaki açıklamalar bölümüne bırakacağım linklerden tamamen ücretsiz bir şekilde ulaşacaksınız. Feda olsun, helal olsun, başarınıza vesile olsun sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Oradan indireceksiniz tabletinize, bilgisayarınıza neyse. Ben buradan size anlatacağım. Siz de önünüzden bir güzel takip edeceksiniz ve kendinizce notlarınızı alacaksınız. Peki duyurular. Uzun bir süreç. Haziran'a kadar devam edecek olan bir süreç arkadaşlar. Haziran sonuna kadar devam düzeltiyorum. Haziran başına kadar bu kampı devam ettirebilirim ama daha yani konular erken bitecek, merak etmeyin. Hani soru çalışmalarıyla falan devam ettirebilirim düşüncesindeyim. Bu nedenle söylüyorum ve Süreç içerisinde sizi bilgilendirmem gerekecek, duyurular yapmam gerekecek. Kim bilir belki canlı yayınlarda bir araya geleceğiz ve motivasyon görüşmeleri yapacağız belki ya da farklı çalışmalar. İşte bunların hepsi Instagram sayfam olan Taktiklerle Türkçe'den olacak. Hemen burayı arkadaşlar lütfen takibe alın, tamam mı? Bütün duyurularımız buradan olacak arkadaşlar. Taktiklerle Türkçe duyurularımı burada yapacağımı belirtmek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, eğer ders çalışırken biraz böyle farklı şeylerle ilgilenmek, ders dışı muhabbetler ya da buna benzer ne bileyim dersin akışını bana göre bozan davranışları benim derslerimde bulamazsınız arkadaşlar. Benim için zaman çok değerli, öğrencimin zamanı da çok değerlidir. Ve ben de bu noktada şöyle bir hamle yaparım arkadaşlar. Dersimize başladığımız zaman bilginiz olsun ki sizin işinize yarayacak olan her bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Dersin akışını bozan hiçbir şeye yer vermeyeceğim arkadaşlar. Tık tık tık, bilginiz olsun, tamam mı? Bunlar bizim için çok ama çok değerli unsurlar. ÖSYM standartlarının dışına asla çıkmayacağımı da belirtmiştim. Bunu da asla ve asla unutmayın. Bu da çok değerli bir bilgiydi bizler için. Tamam mı arkadaşlarım? Ve sizin başarınız benim mutluluğum, sizin başarısızlığınızsa benim üzüntüm olur dostlar. Bu nedenle ben hepinizin başarılı olduğunuzu görmeyi düşünüyorum ve diliyorum. Bu nedenle de sizinle şu an itibariyle kader birliği yapıyorum arkadaşlar. Bakın ben öğrencilerime bunu söylerim. Öğrencilerimle ben kader birliği yaparım. O halde bir sonraki videomda da bunu söyleyeceğimden eminim. Çünkü ilk ders yazım kurallarında önemli bir nokta var. Başlangıç yaparken direksiyonda ben varım, siz arka koltukta oturun. Ben sizi nereye götüreceğimi biliyorum. Yeter ki benim bütün talimatlarıma uyun ve birbirimize güvenelim. Saygı, sevgi ve hoşgörü çerçevesinde disiplinli ve kaliteli çalışalım. Profesyonelce hareket edelim. Tamam mı dostlar? O halde ilk dersimiz yazım kurallarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da sakın ola unutmayın. Öğrenci arkadaşlarınızla kanalıma bekliyorum. Lütfen çağırın, buyursunlar, gelsinler. Hoşça kalın.